Evet, bugün Kahramanmaraş'ı bölgesel amatör ligde temsil eden Kahramanmaraş Kurtuluş Spor'un antrenmanındayız. İyi seyirler. Şimdi yanımızda Kahramanmaraş Kurtuluş Spor çalıştırıcısı Şerafettin Akpınar var. Hocam fikstür çekildi.
Evet.
Ee, neler söylersiniz?
Öncelikle tekrardan hoş geldin Orhan kardeşim sen de. Ee, bu sene diğer gruplara baktığımız zaman Türkiye gruplarında bizim grup bir tık daha aşağıda gözüküyor seviye olarak. Ee, bu grupta da biz de en iyi şekilde şu an e, maçlarımıza hazırlanıyoruz. Ee, takımımızı e, en iyi şekilde de bu grupta temsil edeceğiz. Ee, bölgeyi de yakından tanıyoruz. Grubumuzdaki takımları da iyi tanıyoruz. Bugün e, bu sene yeni olarak e, Osmaniye'den iki takım katıldı. Hatay'dan iki takım da bu gruba verildi bu sezon. E, dediğimiz gibi yani onlar da e, en iyi şekilde hazırlanıyorlar. Ama e, grup olarak e, bu grupta biz de e, istediğimiz inşallah yukarıya doğru hedefler doğrultusunda biz de ilerleyeceğiz. Şimdiden e, o tüm bu gruptaki takımlara da herkese başarılar diliyoruz. E, kendi adımıza tekrar söylediğimiz gibi e, biz de beraber mücadele edecek e, bu sezon Kara Ziyaret'le beraber, Kara Ziyaret Spor'la beraber olacağız. Onlarla beraber biz de bu şehrimizi en iyi şekilde bu grupta temsil edeceğiz. Onlar da şimdiden
Aynen geri buradan. Tekrar aynı şekilde. Anladık mı? Evet hazır. Çabuk çabuk evet. Çek geri geri kollarla çek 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 evet. Devam. Evet. Devam. Evet. Evet. Bravo. Serkan boş durma. Evet Memo. Kalk hemen hava soğuk böyle tamam. Geri böyle. Ben göstereyim, yönü göstereyim. Gel.
Haydi Emre, haydi koşarak.
Dur. Şimdi çabuk tekrar çabuk. Evet çektin işte bu hemen yan.
Bittiğin yerde başla antrenman.
Dokunduktan sonra döndün çek.
Beni niye geri döndürdün lan bu?
Bravo. Bravo. Hadi dayı. Haydi son on saniye. Çek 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 çek. Beyler dokunduktan sonra bir defa hemen döndün geldin yan.
Haydi Emre, dön.
Hemen çık çık çık. Bravo beyler bravo. Evet diğer grup. Marcelo. Evet bravo. Evet bravo. Evet. Bravo vallahi de. Evet bravo.
Seni şu an bu
Haydi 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 haydi. Gel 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 evet. Bravo.
Girdi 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 girdi. Aldı. Aşağıya bak, aşağıya kaçırma. Çek, güzel. Aldık o topu, aldık o topu.